Yavaş yavaş sen o taraftan gel.
Ee, yıldırım. Ee, yıldırımdan yangın çıktı. Hayvanlarımızı çok şükür kurtardık. Malda canda bir şey yok. Hepsi üç bindi. Biraz kullandım, iki bin yazan var yani. iki bin tane vardı yanımda. Çünkü bidonların her tarafı ot ve samandı. Vallahi bir hesapla yapmadım ki daha. Buna şükür. Zararımız o kadar çok mühim değil. Malımızda canımızda yok bir şey. Buna şükür. Maddi zararımızı hemen hesaplayamayız. Baksana kışlalarım da yıkıldı. Hepsi yıkıldı. Ahşap yani her yer yandı. kırk beş yıllık birikimimin yarısı yandı yani. Yarıdan fazlası yandı. Bu. Buna şükür. Her şey Allah'tan, ne yapalım?